Güle güle.
Görüşürüz canım.
Günaydın.
Günaydın.
Çıkıyor musunuz? Bihter benimle görüşmek istediğinizi söyledi.
Geç kaldım, bir toplantıya yetişmem lazım. İyi günler.
Adnan Bey, Katya'nın durumuyla ilgili ben de en az sizin kadar şaşkınım. En az sizin kadar üzgünüm. Resmi prosedürlerle ilgilenmiyordum ki böyle işlerle hiç ilgim olmadı şimdiye kadar. Tabii bu mazeret olmamalı, hata bende. O da beni ikaz etmedi. Sizi de zor durumda bıraktım. Yani yapabileceğim bir şey var mı? Nasıl düzeltebilirim bu işi? Onu bile bilmiyorum.
Avukatlarla görüşeceğim. Bizim sorumluluklarımız neyse yerine getireceğiz.
Ama önce Katya'yı bulmak lazım değil mi? Her neredeyse polis bulur, sınır dışı eder de inşallah biz de kurtuluruz.
Bihter de aynı şeyi söylüyor. Katya'dan bu kadar şikayetçi olduğunuzu bilmiyordum.
Beni uyarabilirdi. Kim bilir ne defosu var söylemedi. Bizi bu duruma düşürmeye ne hakkı var?
Hoşça kalın.
Bir Katya krizimiz eksikti.
Kahvelerinizi şimdi mi içmek istersiniz?
Bir şey istemiyoruz.
Beşir ne biliyor? Ne var elinde?
Bilmiyorum. Her neyse onu yok ettiğini söylemiş Behlül'e.
Sen de inandın mı buna? Bu kadar ortalığa döküldüyse bu iş eyvahlar olsun. Bombanın üzerinde oturuyoruz. Her an patlayabilir. Olacakları düşünemiyorum bile.
Beşir için endişelenmene gerek yok. Şimdilik zararsız.
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
Behlül onunla bir pazarlık yaptı. Karşılıklı sözler verildi. Nihal'le nişanlanmaları sırf senin başarın değil yani.
Saplantılı, aciz bir hizmetlinin sözlerine nasıl bu kadar güven olur ki?
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Bekliyoruz işte.
Ne oluyor?
Cemile geldi.
Onun ne işi var şimdi?
Bilsem.
Benim şimdi yemek değil cilt bakımı falan yaptırmam lazımdı. Ya 2 gün sonra evlenecek insan bu işlerle mi uğraşır?
E bu gidişle elimde kepçeyle gelin olacağım. Buram buram soğan kokuları içinde.
Zavallı Rıza Kaptan.
Cemile, nereden çıktın sen canım benim? Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay çok şaşırdım. Nereden esti?
Erkenden Beşir'e gittik hastaneye. Dönüşte de şöyle bir uğrayayım dedim. İyi haberler getirdim sana. Beşir yoğun bakımdan çıktı, odaya aldılar.
Öyleymiş, Nihal söyledi.
Evde mi o?
Yok, çıktı Behlül Bey'le.
Öbürküler?
Anne tavus kuşuyla yavrusu oturuyor yukarıda. Deniz Hanım da onlarla karşılaşmamak için kendini müzik odasına hapsetti.
En iyisini yapmış, şeytan görsün yüzlerini.
Matmazel Hazretleri de hiç görünmüyor ortalıkta. O çağırmıştır Cemile'yi. Kesin bir iş çeviriyorlar arkamdan.
Bırak onları. Muhatap olacak zaman değil şimdi.
Meydan okuyorlar bana.
Bihter, Bihter.
Mutfakta savaş alanına dönmüş bu arada.
Ya sorma ya, yetişemiyoruz.
Katya'da gittiğine göre yeni birini alırlar herhalde.
Aman talibim deme.
İyi, Allah yazdıysa bozsun.
Bir kahve yapayım da içelim karşılıklı ha. Özledim.
Tamam. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım öyle. Ay hastane kokusu üzerime sinmiş gibi hissediyorum.
Hadi çabuk.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun dedim, cevap ver.
Aman Allah'ım. Tut şunu.
Ne işin var senin burada?
Eyvahlar olsun. Ne oluyor?
Beşir bazı şeyler istedi de onları almaya geldim.
Yalan söyleme bana. Yalan söyleme. Ne karıştırıyorsun sen burada?
Hiç. Hiçbir şey. Beşir istedi bunları babama vereyim diye. Kitaplarını da istemiş. Bunları.
Ver bakayım şunları sen bana. Ver dedim. Neyin anahtarı bu?
Kasası mı varmış bankada?
Bırakın. Beşir'in özel eşyaları bunlar. Bakmaya hakkınız yok.
Defol! Defol, gözüm görmesin seni. Bir daha bu evden içeri adımını attığını görmeyeceğim. Matmazel Nesrin! O bir daha bu eve girmeyecek. Görmeyeceğim. Kovulan hiç kimse bir daha buraya adım atmayacak, anlaşıldı mı? Güvenliğe de söyleyeceksiniz. Bir daha ne bu kızı ne ailesini içeri alacak. Bu evde benden habersiz kuş uçmayacak artık. Çalışanların değil benim dediğim olacak. Benim dediğim! İşe yaramayan bir sürü insan var bu evde zaten. Herkesin zamanı var, herkesin. Bana itaat etmeyen kendini kapı önünde bulur.
Deniz Hanım, gözünüzü seveyim, sakin olun.
Bihter Hanım. Uzun zamandır bu konuşmayı erteliyorum. Ama daha fazla...
Nedir kısa kesin?
Bana bir şey söylemek istediğinizde lütfen ima etmeyin. Direkt söyleyin.
Bunu yaptığımı düşünüyorum. Daha ne kadar açık olabilirim ki?
Önümüzdeki sonbahar önerdiğiniz gibi Bülent yurt dışına gidene kadar bu evde çalışmaya devam edeceğim. Adnan Bey'le Nihal'in sadece istekleri değil, kararları da böyle.
Kes sesini, otur aşağı diyorsun yani.
<laughs> Estağfurullah, bu benim tarzım değil. Ben sınırlarımın nerede başlayıp nerede bittiğini çok iyi biliyorum. Ne kadar rahatsız olursam olayım, görevim itibariyle şu anda arkamı dönüp gidemeyecek konumdayım.
Yo, kimse vazgeçilmez değildir biliyorsunuz.
Çok değil, birkaç ay daha birlikte olacağız. Birbirimize karşı daha saygılı davranırsak bu süreyi daha rahat atlatacağımıza inanıyorum.
Duydun değil mi? <laughs> Duydun. Küstaha bak ben şimdi.
Şişt, ne yapıyorsun?
Bırak.
Ne yapıyorsun? Bu cesareti nereden buldu düşün bakalım. Gözlerindeki ifadeyi görmedin mi? Restleşiyor seninle. Korkusuzca meydan okuyor. Neden? Katya bir tek Behlül'e mi söyledi sanıyorsun? Beşir'in ağzı ne kadar sıkı. Ne biliyorsun ha? Bu kadının olup bitenlerden habersiz olduğunu hiç sanmıyorum. Sakin ol. Yanlış bir adım atma. Yeni bir hata yapma artık. Lafın altında kalmayacağım derken dünyanın başına yıkılmasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.